Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicileri. Bugün sizlerle fosil ama acayip fosil bir hesap buldum. Benim eski hesabım, hatta ilk hesabım. Aşırı fosil bir hesap, zaten şimdi göreceksiniz. Şöyle yanlış yere girdim, biraz heyecanlandım. Dün keşfettim hesabı. Şöyle hemen göstereyim. Abi bu kartlar 2019 mu diyeyim, 20 mi diyeyim? Ya işte bakın işte abi bu kartlar şu an <laughs> herkeste olabilecek kartlar değil. Bakın daha devam var. Ne bileyim ya, Rummenigge zaten, bu Rummenigge efsaneydi o zaman. Attığı gol de adamın. Çok iyi kartlar ya. Şu an bu kartlarla oynadım. Bir 4-5 maç. Klasman maçına girdim. Abi yeniyorum ya. Çatır çutur yeniyorum. Millet zaten şaşırıyor şu an. Gören zaten kadroya muhtemelen böyle direkt başlamıyorlar. Kadroyu falan inceliyorlar benim. Ama bitmedi bakın. Daha devamı var. Şu anda bunlar <clears throat> öyle eski kartlar yine. Bilenleriniz illaki olacaktır aranızda. Bakın bunlar bile mesela. Şuraya girelim içine. Rastgele. Destansı. Yani bunlar şu anki ikon kartlar diyeyim size. Epic. Epic kartlar yani. Eskiden böyle güçlendirici falan yoktu. Bakın şuradan filtrele kart türü diyeceğim. Diğerlerine gerek yok. Bak önemli olan efsanevi bizim için. Efsanevi kartlar eskiden ikon kartlardı. İkon böyle kırmızı bir kartlar vardı. Bu kartların böyle arkası kıpkırmızıydı. Farklıydı yani diğerlerinden. İkon kartları Konami geçen sene olması lazım. Güncelleme ile tüm eski kartları efsanevi olarak işte efsanevi olarak hepsini bitirir. Zaten şu anda efsanevi kart olarak gelmiyor kart sistemi. Şu an bunlar var elimde. Yani bu kartlar artık gelmiyor yani bakın. Şu efsanevi artık gelmiyor. Öyle söyleyeyim bildiğim kadarıyla, belki gelebilir bilmiyorum. Zaten bakın şöyle seçtiğimizde efsanevi olarak sadece bu kartlar görünüyor. Ama şuraya bir de destansı ekleyelim. Bir saniye olmadı. Ha, evet ikisi de oldu. Destansı ekliyorum. Bakın güçlendiricili kartlar da dahil oldu. Anlayın yani. Abi acayip mutlu oldum ya. Hesap bence çok iyi. Şey düşünüyorum, bu hesapla böyle klasman kasmayı falan düşünüyorum. İkinci klasman, üçüncü klasman, birinci klasman olur belki. Yani buna benzer içerikler yapmayı düşünüyorum. İnşallah seversiniz, izlersiniz. Bir de etkinliğin şöyle göstereyim. Hazine zinciri etkinliği vardı biliyorsunuz.
Hemen şöyle göstereyim. Bugün son günü zaten. Şu anda 3 saat falan var. Muhtemelen videoyu da yarına yetiştiremeyebilirim. Bunların hepsini topladım ben. Hazır bu hesaba da girmişken beraber açılım da yapalım. Belki hesabın şansı yaver gider. Bakın daha bunu bile almamışım. Gördüğünüz gibi Potvi'miz var burada. Play of the Week. Buradan bence beraber açılım yapalım. Bakalım, deneyelim şansımızı. Ya muhtemelen bu kartlarla oynamayacağım ama o eski kartları <laughs> gördüm şu an. Hiçbirisiyle oynayasım gelmedi. Zaten direkt kadroyu kurdum. İşte kadro denenebilir. Şu anlık öyle bir kadro kurduk. Neyse, açılım yapalım. Direkt ondan başlayalım ya. Hadi bakalım. Yapıştır. Ama Konami şunu keşfettim. Tam diyordum ki bu sene oha. O ne? İki tane mi? <laughs> İki tane mi? Bak yemin ediyorum ağzımdan şu çıkıyordu. Tam diyorum Konami bu sene epik falan vermiyor. Böyle düzgün bir şekilde çıkartmıyor. Çok yoruyor. İnsanları üzüyor falan diyecektim. İki tane verdi. Abi resmen beni şu an göt etti ya. Öyle öyle söyleyeyim yani. İki tane. O zaman yapıştır abi. Allah Allah. Yani şey kartmış. Renkli kart geldi. Dedim bir tane daha mı veriyor? Ne oluyor ya dedim. Döner mi? Dönmedi zaten. Şu an çok güzel gidiyoruz bence. Bakayım. Şu üçünü de alır mıyız ya? Rosický falan filan gelmese de olur da şu ikisi olur ya. Şu ikisi okey. Bende mesela Park Ji-sung'ın efsanevi kartı da var. Belki görmüşsünüzdür zaten. Devam abi, basalım. Yok, vermedi. Devam. Hızlı hızlı geçeyim. Hiç kimsenin vaktini çalmayayım. Hemen çat çut pat küt basalım. Yok, yine vermedi. Dönecek gibi de değil. Şunları da bir yandan satsak güzel olur aslında ya. Evet, satalım gitsin, bedava yer kaplamasın. Yine vermedi. İki tane verdin tabi. Vermez. Abi. <laughs> Bakalım kaç hakkımız kaldı. O 3 hakkımız kalmış. Bir tane daha verirsin ya. Bir tane daha ver be abi. İkiliyle başlattın bizi. Şu an vermiyorsun.
Hemen hızlıca geç. Hadi be. Bir Fernando Torres'in yok mu? Döner mi? Yok. Hiç dönecek gibi değil. Sağlık olsun abi. Muhtemelen iki tane verdi ya. Daha vermeyecek. Yok tabii canım. Yeter diyor yani. İki tane aldın diyor. Şöyle hemen hızlıca serbest bırakalım. Tek tek açalım ya. Hızlı hızlı. Devam. Hemen hızlı hızlı vaktinizi çalmadan. Bu arada iptal etmeyecektim. Yanlışlıkla oldu. Bir tane daha verseydi güzel olurdu ya. Yok, daha vermeyecek. Evet, belli oldu. Son kart verirsin be. Hadi be. Yok, yeter diyor. Neyse, güzel kartlar çıkarttık aslında. Franco Baresi ve Raul geldi. Kötü değil. Baresi iş yapar yani. Neyse, çıkalım. Buradan seçmeli ne alabiliriz ki? Hiç hesaba da bakmadım, o kadar detaylı bakmadım. Ne ihtiyacımız var hiç bilmiyorum. Ama şuna bakayım. Tam orta sahaymış. Orkestra şefi olsaydı alırdım. Şimdi yeni menajerin bağlantılı sistemi var ya. O çok iş yapıyor, onu daha deneyemedim. Ama en kısa zamanda onu da alacağım. Bakın biriktiriyorum. Şu an 300 My Club'ımız var. Buradan bir Van Dijk gider ya. Tamam. Buradan Van Dijk gider abi. Yani hızlıca geçelim bunu da. Hemen Play of the Week açılımımız vardı. Onu da hazır elimiz ısınmışken açalım. Ne gelir? Kim bu, tanıyamadım. Kaleciymiş. Ha işte. Hayırlı olsun. <clears throat> Başka başka neler var? Başka bir şey yok. Bitti. Bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar, şöyle hesabı tekrar göstereyim size. Efsanevi kartlar. Zaten kartların ismini göreceksiniz. Bakın, efsanevi kart türü efsanevi. Bu kartlarla böyle bir seri yapmak istiyorum. Hani klasman maçları olur. İşte ne bileyim çeşitli maçlar. Ama klasman yaparız. Ben rekabeti seviyorum. Çok iyi oynamasam da böyle kendimi geliştirmeyi de seviyorum. Yani klasmanda oynarız ya.
Bu kadroyla klasmanda klasman kasacağım. 3, 2, 1'i zorlayacağım gerekirse. Hep beraber izleriz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma destek olun. 500 abone yapalım. Beğenin. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.